21 Haziran Cuma günü ise Merkür Mars ile sekstil açıda olacak. Merkür ve Mars arasındaki bu sekstil açı hızlı ve etkili bir iletişim yeteneği kazandıracaktır bireylere. Düşüncelerinizi daha net ve doğrudan ifade etmekte başarılı olacağınız, zihinsel enerjinizi ve odaklanma yeteneğinizin de artacağı bir gündür. Zihinsel faaliyetlerde kararlılık ve tutku ile hareket edeceğiniz, hedeflere ulaşmak içinse gereksel zihinsel faaliyetlerde gereken çabayı göstereceğinizi bize gösterecektir. Düşüncelerinizi hayata geçirmekte cesur olacağınız bir gündür. Yeni fikirler geliştirme ve bu fikirleri uygulamaya koyma konusunda hevesli olacaksınız. Güçlü bir ikna kabiliyeti kazanacaksınız bugün aynı zamanda. Özetlemek gerekirse hızlı ve etkili bir iletişimin düşüncelerinizi net ve doğrudan ifade edebilme yönünde, zihinsel enerji ve odaklanmanızı özellikle kararlı ve tutkulu olarak cesur bir düşünce tarzını, ikna kabiliyetini, hızlı karar almayı ve problem çözme yeteneğinizle beraber daha dinamik iletişim tarzını benimseyebileceğiniz bir gün olacaktır. Ardından gelen 22 Haziran Cumartesi günü ise Dolunay Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek ve aynı zamanda Merkür Kuzey Düğüm'le kare açı yapacak. Dolunay'ın Oğlak Burcu'ndaki gerçekleşeceği bu cumartesi günü döngünün tamamlanması ve sonuçların ortaya çıkmasını temsil ettiği için Oğlak Burcu'nda Dolunay, kariyer, sorumluluklar ve uzun vadeli hedeflerle ilgili konularda sonuç alma döneminizi işaret edecektir. Duygusal ihtiyaçları ve profesyonel sorumlulukların arasında denge kurmanın gerekliliğini size vurgulayacak. Duygusal olarak tatmin olma ve aynı zamanda profesyonel hedeflere ulaşma ihtiyacını hissedeceksiniz bugün. Sorumlulukların ve görevlerin farkına varılmasına sebep olacağı gibi kariyer ve hatta toplumsal rollerle ilgili önemli farkındalıklar yaşanabilir. Hedeflerinize ulaşmak için ekstra motivasyon ve kararlılık hissedebileceğiniz bir gün olacağını bize söyler. Merkür'ün kuzey düğümle yapacağı kare açıdaysa iletişimde ve öğrenme süreçlerinde zorluklar yaşanmanıza sebep olabilir. Düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmekte veya doğru bilgiyi edinmekte zorlanabilirsiniz bugün. Yaşam amacına ulaşma yolunda zihinsel engeller ve gerilimler yaratabilir bu durum. Özellikle zihinsel ve iletişimsel engellerle başa çıkmak zorunda kalabileceğiniz gibi sizin hem gelişmenize hem de büyümenize yardım edecek olan fırsatları da size sunacaktır. Özetlemek gerekirse bugün Dolunay'ın Oğlak Burcu'nda olması tamamlanma ve sonuç alma, duygusal ve profesyonel hayatınızdaki denge, sorumlulukların farkına varma, disiplin ve azmi size yönlendireceği gibi Merkür'ün kuzey kare düğümünde ise kuzey düğüm hattındaki kare açısı ise iletişimde zorluklar, yaşam amacındaki gerilim, farkındalık ve büyüme fırsatlarının deneyimlenmesini size sunacaktır. 26 Haziran Çarşamba günü ise Merkür Satürn ile üçgen açı olacak. Venüs kuzey düğümle kare açı yapacak ve Ay seyrine Balık burcunda devam ediyor olacak. Merkür'ün Satürn'le olan üçgen açısında zihinsel disiplini ve odaklanma yeteneğiniz artacaktır. Karmaşık ve detaylı konular üzerinde uzun süre çalışabilir ve mantıklı, yapılandırılmış düşünceler geliştirebilir. Bunları da pratik zekanızı kullanarak problem çözme yeteneğinizde hızlı bir şekilde kullanabileceğinizi gösterecektir. Gerçekçi ve uygulanabilir çözümler bulma konusunda yeteneğinizin farkına varacak. Ciddi ve sorumlu bir iletişim tarzına sahip olup sözlerinizde güvenilir ve tutarlı olacağınız, düşüncelerinizi olgun ve dikkatli bir şekilde ifade edeceğiniz bir gün olduğunu bize belirtir. Uzun vadeli planlama ve strateji geliştirme yeteneğiniz artacaktır bugün. Geleceğe yönelik sağlam ve kalıcı planlar yapma konusunda yeteneğiniz daha da artacak. Bilgelik ve tecrübe kazandığınızı gösterip yaşanmış deneyimlerden ders çıkarma ve bunları uygulama yeteneğinizin gelişeceği, farkındalığınızın artacağı bir gün olacaktır. Venüs'ün kuzey düğümle yaptığı kare açıdaysa ilişkilerinizde ve değerlerinizde özellikle karmik gerilimler yaşanabileceğini gösterir. İlişkilerdeki zorluklar kişilerin karmik yolculuğunda önemli dersler içerebilir. Bu yüzden kendi değerlerinizle yaşam amacınız arasında çatışma yaşanmasına sebep olacağından neyin gerçekten önemli olduğunu ve hangi değerlerin peşinden gitmeniz gerektiğini sorgulamak zorunda kalabilirsiniz. Ayın Balık burcundaki seyrinde ise bugün duygusal olarak son derece hassas ve derin olacağınız, duygularınızı yoğun bir şekilde yaşayacağınız ve başkalarının duygularına karşı daha empatik bir anlayış geliştireceğiniz bir gün olacağını söyler. Aynı zamanda hayal gücü ve yaratıcılığınızın duygusal ifade için önemli bir araç olduğunu, zaman zaman duygusal kaçış eğilimi hayatınızda yaşasanız da Zor duygusal durumlarla başa çıkmakta zorlandığınız dönemlerdeki bu bulduğunuz kaçış yolları ya da arayışta olduğunuz kaçış yolları, hayal dünyanız ya da bu hayal dünyanıza bağımlılık geliştirme riskini de beraberinde getirir. Bu yüzden bağışlayıcı ve hoşgörülü bir doğa kazanmanıza yol açacak fırsatı görmenizde yarar olacaktır diyebilirim. Özetle Merkür'ün Satürn'le olan üçgen açısının size uyarısı zihinsel disiplini, pratik zekayı, ciddi ve sorumlu iletişimi, uzun vadeli planlama ve bilgelikle tecrübeyi size sunacaktır. Venüs'ün kuzey düğümlü olan kare açısı ise ilişkilerde daha çok karmik gerilimleri, değerlerde çatışmayı, aşk ve ilişkilerde dönüşümü, aynı zamanda maddi ve manevi değerler arasında bir denge kurmanızın gerekliliğini size gösterecektir. Ayın Balık burcundaki seyri ise özellikle yoğun duygusal deneyimleri ve empatiyi, güçlü sezgiler ve ruhsal farkındalığı, bir o kadar başkalarının duygularına duyarlılığı ve aynı zamanda zor duygulardan kaçma eğilimi ve bu kaçma eğiliminin yanı sıra da bağımlılık riskini ön planda tutar. Ve ruhsal pratiklerle ilgili içsel huzur arayışı zaman zaman içsel yalnızlık hissini size bugün sunabilir. 28 Haziran Cuma günü ise Merkür Şiron kare açıda, Neptün Lilith karşıt açıda, Aysa seyrine Koç burcunda devam ediyor olacak. Merkür ile Şiron'un kare açısı iletişimde yaralanma ve zorlanma yaşanmasına neden olabilir. Sözlü ifadelerde yanlış anlaşılmalar, eleştirilmeler veya geçmişten gelen yaralar yüzeye çıkabilir. Zihinsel ve duygusal süreçlerde engeller yaratabilir bu konu. Bu yüzden kendi düşüncelerinize ve duygularınızı şifalandırma sürecine ihtiyaç duyabilirsiniz bugün. Öğrenme süreçlerinde ve düşüncelerinizi ifade etmekte zorluklar yaşanmasına sebep olabilir. Geçmişte yaşanan travmalar veya yaralanmalar bu süreçleri etkileyeceğinden bu zorluklar kendinizin iyileştirilmesi ve büyümesi için de fırsatlar sunacaktır size. Bu yüzden kendi yaralarını fark edip şifalandırmak daha güçlü ve bilinçli bir hale gelmenize sebep olacaktır olduğunu söyler bize Merkür'ün Şiron'la olan kare açısı. Neptün'ün Lilith'le olan karşıt açısı ise özellikle illüzyonlar ve gerçeklik arasında çatışma yaşamanıza sebep olacaktır. Yalanlar ve gerçeklerin, hayaller ve karanlık arzuların arasında denge kurmakta bugün zorlanabilirsiniz. Gizli arzularınızı ve karanlık taraflarınızı daha spiritüel arayışlar ile bütünleştirmenizin gerekliliğini bugün vurgulayacaktır. Derin içsel keşifler yaparak bugün bu iki tarafı birleştirmeye de çalışabilirsiniz.
Ayın Koç burcundaki seyri ise duygusu olarak cesur ve enerjik olmanıza neden olacaktır. Duygularınızı doğrudan ve açık bir şekilde ifade etmekten çekinmeyeceğiniz, duygusu olarak inisiyatif alıp kararlılık kazanabileceğiniz, duygusal ihtiyaçlarınızı karşılamak için de harekete geçme konusunda hız ve kararlılık kazanabileceğiniz bir gün olacağı gibi kolayca heyecanlanabilir veya öfkelenebilirsiniz bugün. Bu yüzden duygusal bağımsızlık ihtiyacı söz konusu olabilir diyebiliriz. Özetlemek gerekirse bugün Merkür'ün Şiron'la olan kare açısında iletişimde yaralanmalar, zihinsel ve duygusal engeller, öğrenme ve ifade zorlukları, şifa ve kişisel büyümeyi size yönlendirecektir. Neptün'ün Lilith'le olan karşıt açısı ise yalanlar ve gerçeklikler çatışması, gizli arzular, yanılsama ve bağımlılık riskleri, aynı zamanda ruhsal ve psikolojik dönüşümü size vereceği gibi Ayın Koç burcundaki seyri duygusal cesaret ve enerjiyi, inisiyatifi, hızlı duygusal tepkileri ve bir o kadar da bağımsızlık ihtiyacını size gündeminize dahil edecektir. 29 Haziran Cumartesi günü ise Venüs Mars'la sekstil açıda olacak. Lilith Terazi burcunda olacak. Venüs'ün Mars'la olan sekstil açısı romantik ve fiziksel çekim gücünü arttıran bir ifade edecektir bize. İlişkilerde uyumlu ve dengeli bir enerji yaratacaktır. Bu da tutku ve sevginin dengede olmasını sağlayacak. Bu açı ilişkilerde uyumu ve işbirliğini teşvik edeceğinden partnerler arasında doğal bir anlayış ve destekleyici bir dinamik oluşmasına sebep olur. İlişkilerdeki çatışmalar kolayca çözülebilir, yaratıcı ifade yeteneklerini destekler. Özellikle bu yaratıcı çalışmalarda hem ilham hem de eylem bir arada bulunabilir. Arzuları ve estetik arayışı arasında uyum gösteren bir açı olduğundan bahsedebiliriz. Bir o kadar sosyal çevrenizde çekiciliğinizin artacağı, başkaları tarafından çekici ve karizmatik olarak algılanacağınız sosyal ilişkilerde de olumlu yönde bir etki yaratacaktır üzerinize diyebiliriz. Lilith'in Terazi burcunda olması ise ilişkilerde bağımsızlık ve güç arayışınızda olmanıza sebep olur. Adil ve dengeli ilişkiler kurma konusunda güçlü bir ihtiyaç duyacağınız ancak aynı zamanda özgürlüğünüzü de korumak isteyeceğiniz bir gündür. Adalet duygusu ve isyanı bir arada bugün yaşayabilirsiniz. Özellikle bu ilişkilerinizde ki iş ilişkileriniz başta olmakla beraber ilişkilerde ve sosyal çevrelerde adaletsizliğe karşı güçlü bir duruş sergileyebilir ve bu durumu düzeltmek için isyan edebilirsiniz. Yanı sıra gizli arzuları da gündeme getireceğinden Duygusal anlamda ilişkilerde geçmişten gelen dersler ve çözülmesi gereken karmik bağlarında olabileceğini bize söyleyebilir. İlişkilerde diplomasi ve strateji yeteneğinizi kullanırsanız da istediklerinizi daha hızlı elde edebileceğinizi bilmeniz gerektiğini size söyler. Özetlemek gerekirse bugün Venüs'ün Mars'la olan sekstil açısı romantik ve fiziksel çekim ile uyum ve işbirliğini, yaratıcı ifadeyi, arzuyu ve sosyal çekiciliği bize getirecektir. Lilith'in Terazi burcunda oluşu ise ilişkilerde güç ve bağımsızlık arayışı, adalet ve isyan duygularını, gizli arzuları, karmik ilişkileri, diplomasi ve manipülasyonu bizim gündemimize dahil edecektir. Ve Haziran'ın son günü olan 30 Haziran Pazar günü ise Merkür Uranüs'le sekstil açı gerçekleştirecek. Merkür'ün Uranüs'le olan bu açısı zihinsel esneklik ve yaratıcılık kapasitesini artıracağından hızlı düşünme yeteneği ve orijinal fikirler üretme konusunda yetenekli yönünüzün ortaya çıkacağı, ileri görüşlülük ve yenilikçilik anlamındaki yeteneklerinizin güçleneceği, mevcut durumları analiz ederken gelecekteki potansiyelleri de göz önünde bulundurup radikal çözümler önerme eğiliminde olacağınız bir günü söyler. Kısacası bugün ani fikir patlamaları ve ilham anlarını tetikleyebilir. Beklenmedik ve yaratıcı çözümler bulabilir ve bu fikirleri hızla uygulamaya geçirebilirsiniz. Yanı sıra yeni teknolojileri keşfetme, inovasyon ve teknolojiye olan ilginizin artacağı, keşfedeceğiniz teknolojileri kullanma konusunda merakınızın ve yenilikçi projelere katılmaktan alacağınız keyfin de bugün etkili olacağını, iletişim tarzınızda farklılıkları ve özgünlüğü size getirecektir diyebiliriz. Yanı sıra sıra dışı ve çarpıcı bir dille konuşabilir ve etkileyici bir şekilde ifadenizi karşı tarafa gösterebilir. Değişime açık olup adaptasyon yeteneğinizin de artacağını vurgulayabiliriz bugün için. Hızlı değişen durumlara kolayca uyum sağlayabilir ve esnek bir düşünce tarzına sahip olabilir. Bağımsızlık ve özgürlük arayışınızın ön planda olacağı, kendi düşüncelerinizi özgürce ifade etmek ve kendi yolunuzu bulmak konusundaki kararlılığınızın bugün daha gündeminizde belirgin hale gelebileceğini söyleyebiliriz. Şimdiden hepinize çok iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.